Biraz daha sert atabilir misin? Hızlı.
Hızlı mı?
Hı hı, nefesini ona göre ayarla. Biraz daha hızlı üfle. Gördün mü bak?
Ah! Vay!
Aferin oğluma.
Vay kaslar. Abi orada da düşmüş.
Öyle mi? Kaç tane düşmüş? Say bakalım.
İki, üç, altı.
Altı tane düşürdün. Aferin oğlum sana ya.
Evet, altı.
Aferin anneciğim.
Benim altı tane oldu.
Devam et bakalım.
Bu değişini koyuyorum buraya ve de buraya.
Peki, tamam.
Üç üç oldu sonra.
Ama gördün mü bak? Hızlı üfle dedim sana. Hızlı üfleyince nasıl devrildi gördün mü? Çok yaklaşma.
Anne yaklaşmıyorum.
<laughs> İşte yaklaşıyorsun o zaman.
Zaten böyle yapıyorum.
Hızlı biraz daha.
Hızlı.
Nefesini, nefesini ona göre kontrol et. Bütün var nefesini. Gördün mü?
İki.
Aferin sana ya.
O zaman sekiz tane oldu.
Harikasın anneciğim.